Yarın bakacağım demiştin cehennem sonlu konusu. Ayetleri yazar mısın? İki ayet vermiştin. Ya arkadaşlar hangi sureyi de unuttum. Rey buradaysa bulur. Peş peşe cennet ve cehennem için sureleri hakkında aynı kelimeler kullanılıyor. Yani konu sanki çok açık. Biz biraz zorluyoruz. Ya cehennem sonsuz olamaz ya diye. Olabilir. Furkan çalışkan öğrenci değil mi? Ödev vardı hocam. Sus amına koyayım. Hud yüz yedi yüz sekizde değil mi? Ard arda aynı kelimeler kullanılır. Bir dakika okuyayım. Hud yüz yedi yüz sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Furkan ayetleri yazarsa onları da okuyacağım. Hipomanideyim ama bir şey araştıracak durumda değilim arkadaşlar. Sağlıklı bir iyilik hali değil bu. Rabbinin dilemesi hariç. Gökler ve yer durdukça onlar orada hep kalacaklardır. Rabbin dilediğini öyle bir yerine getirir ki. Mutluluğa erdirilenlere gelince onlar cennettedirler. Rabbinin dilemesi hariç gökler ve yer durdukça onlar hep orada kalacaktır. Kesintisiz bir lütuf olarak. yüz yedide cehennemliklerden, yüz sekizde cennetliklerden bahsediliyor. Ve çoğu aynı kelimeler arkadaşlar. Ama Rabbinin dilemesi dışında diyor. Allah cennettekilerin sonsuza kadar yaşamasını, cehennemlerin ise cehennemliklerin ise bir süre yaşayıp cehennemi yok etmeyi tercih edebilir. Bunu dileyebilir. Mümkündür. Mümkündür. Furkan'ın bahsettiği ayetler. İkisini de açıyorum. İbrahim kırk sekiz. Dur. Sonra Şura kırk. Rey, bunları nasıl hatırladın ya? O gün yer küre başka bir yer küreye dönüştürülür. Gökler de öyle. Hepsi o vahid ve kahhar olan Allah'ın huzurunda dikilir. Kıyametten bahsediyor burada. Şura kırk. Bir kötülüğün cezası tıpkısı bir kötülüktür. Fakat affedip barışmaya esas alanın ücretini bizzat Allah verir. O zalimleri hiç sevmez. Bu insanların durumu için söylenen bir şey. Bir kötülüğün tıpkısı ceza vereceksen aynısıyla cevap vereceksin. Dengiyle. Ama tabii bazı suçların tam dengi olmuyor. Tecavüze tecavüzle cevap veremez. Adım falan olabilir.
Ben hadımı destekliyorum. Hadım artı hapisi destekliyorum tecavüzcüler için. Burada insanların misliyle cezalandırılmaları gerektiğinden, dünyadaki kısastan bahsediyor. Ahiretten bahsetmiyor. Sen şöyle diyeceksin, adam burada kısıtlı bir hayat yaşıyor, niye sonsuz ceza şeyi olsun, hakkı olsun? Ya çünkü Allah bizi defalarca uyarıyor. Bu dünyada rüştümüzü ispatlayacağız. Sonsuz hayatımızı buradaki amellerimiz, davranışlarımız, ahlaklı eylemlerimiz belirleyecek. Yani cinayet işlemek üç saniye sürebilir. Ama cezası otuz sene hapis olabilir. Yani açıkçası sonsuz cehennemle ilgili benim de kafamda soru işaretlerim var. Ama Kur'an'da cehennem sonsuz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bana uymuyor diye Allah'ın kitabını çarpıtamam, kusura bakmayın. Bir gün fikrim, yani şu an Araf'tayım. Bir gün kesin bir fikre ulaşırsam paylaşırım sizinle. Rabbinin dilediği kısmını göz ardı etmemek lazım. Evet, onu belirttim zaten az önce. Haklısın, haklısın. Haklısın. Cehennemi yok etmeyi de dileyebilir. Bana açar mısın abim, çok uğraştım.